Ne verirsen elini yok edecekler. Allah niyetinizi kabul etsin. Ölmüşlerinize rahmet eylesin. Ne verirsen elini yok edecekler. Allah niyetinizi kabul etsin. Ölmüşlerinize
Musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Allah-u Teala Celle Celaluhu bu helalliğinizi kabul eylesin. Sizlere de haklarını helal eden güzel cemaatler, komşular, evlatlar, arkadaşlar nasip eylesin inşallah. Okumayla ilgili ben sormadım. Hocam burada mı olacak? Evet. Akşam namazından sonra usulen Çınarlı Camisi'nde yine annemizin okuması olacak. Bunu da söylemiş olalım. Başka söyleyeceğimiz şey var mı? Yok. Allahu Ekber. El Fatiha.
İndir, arkasını da indir abi. Ortalığı koyduğun zaman kolları bırakacağız abi. Cemil hoş geldin. Kendinden.